Sevgili izleyiciler, Talisca Süper Lig tarihinde Fenerbahçe formasıyla Trabzonspor'a karşı hat-trick yapan toplamda 3. oyuncu olmuş ama bunu oyuna sonradan girerek başaran ilk oyuncu. Diğer hat-trick yapan Fenerbahçeliler kimlerdi? Rahmetli Selçuk Yula abimiz ve Tuncay Şanlı kardeşim. Şimdi de Talisca hat-trick başarısı elde etti Trabzonspor'a karşı. Serkan'cığım, alayım seni yerine. Teknik anlamda ne düşünüldü, ne oldu, ne bitti, neler planlandı, neler tuttu, neler tutmadı her iki takım içinde.
İlk yarı Trabzonspor ne istiyorsa tuttu. Baktığımız zaman ben dörtlü oynama taraftarıyım. Neden? Dün de söyledim bunu, dörtlü oynama.
Dün söyledim.
Fenerbahçe dörtlü oynadığı takdirde daha kreatif oynuyor. İlk yarıki oyun performansı evet kötü olabilir. Trabzonspor çalışmış Fenerbahçe'ye. Özellikle orta sahada pas yapma yüzdesini arttıracağını sadece uzun ve Uğurcan'la oyun kurmaya kalkan bir Trabzonspor vardı. Baktığımızda Zubkov'la etkili oldu ilk yarı, istediğini aldı Fatih Tekke. Yani Fenerbahçe pozisyon anlamında evet.
Doğru söylüyorsun. Özellikle ilk yarıda playmaker Uğurcan Çakır'dı.
Evet, Uğurcan Çakır işte baktığı zaman oyun kuran ve Banza topa geliyor ya da Draguş'la Banza, yani attığı golde de görebiliyorsunuz. Mesela uzun bir degajdan veya işte out pozisyonundan iki pasla gol oldu. Burada Fenerbahçe'nin diziliş problemi vardı. Osayi'nin geç kalması kademeye, Mert'in alan vermesi falan filan. İşte penaltı pozisyonunu çok konuşuldu. Bugün tartıştık onu da az önce Oğuz abiyle de.
Serkan, bir soru sorabilir miyim?
İkinci yarı bitireyim ben.
İlk yarıyla alakalı bir soru sorabilir miyim?
Hı hı.
İlk yarı değerlendiriyorsun ya. Fenerbahçe golü, Trabzonspor golü ne zaman attı? 45+4.
Evet.
Ya Fenerbahçe golü 45+4'te yedi.
Yani ondan önce de 2-3 pozisyon verdiler.
Tamam.
Özellikle Zubkov tarafından.
Şimdi Trabzonspor maçın başından bu yana aynı taktikle oynadı.
Evet.
2-3 pas Uğurcan'a, Uğurcan uzun top, kenarlarda topu alan, özellikle
Zubkov.
Zubkov, Draguş, Banza aynen.
Zubkov'la alan ya da Banza'yla indiren bir. Peki buna niye çözüm bulamadı?
Bak.
Mert Müldür de top şişti şişti gitti. Uzaya çıktı. Orada Elon Musk'ın şeyine vurdu abi. Uydusuna vurdu. Satürn, Uranüs, Neptün dedi geldi. Abi topu orada almıyor. Çıkmıyor. Hamle yapmıyor. Rakibine <coughs> rahatsız etmiyor. Topu aldı oradan. Çıktı pozisyona girdi, gol attı. Yani buna niye önlem alamadı Fenerbahçe?
Hemen bir soruda arkasına sen devam et Serkan. Dün dedik ki, <laughs> gülüyorsun da. Dün dedik ki ama
Bak buraya çıkınca duruyor ben o yüzden hiç konuşamıyorum.
Ama sana soru soruyoruz.
maçla ilgili sana soruyoruz yani.
Ya öyle. Ben daha hiç konuşmuyorum.
Dün dedik ki kupa maçında, Galatasaray maçında Galatasaray defanstan uzun toplar attığı zaman Pasla geçeceğine orta sahayı uzun toplar attığı zaman Fenerbahçe'yi de üstüne çekip arka tarafta Fenerbahçe defansındaki ağır adamları çabuk oyuncularla baş başa bırakmayı planlıyordu. Barış Alper'in Çağlar'la girdiği pozisyonda da Osimhen'in golü böyle olmuştu. Bugün Trabzon'da bunu yaptı. Bugün Trabzon'da kaleci Uğurcan'la uzun top atıp Fenerbahçe defansını çaresiz yakaladı. İyi diziliş yapamadığı anda yakaladı. Yine gol benzer şekilde oldu.
Aynen onun öncesinde de Zutkov'la aynı pozisyonlarda pozisyona girdiler. Yakalandılar. Şöyle bir durum var. Şimdi Galatasaray maçından sonra toparlamak gerçekten kolay değil. Kamuoyu olsun, oyuncuların üstündeki baskı olsun. Çünkü mental olarak bu maça çok iyi hazırlanman gerekiyor. İlk yarı bunun esintilerini yaşadı Fenerbahçe kadro olarak, oyuncu olarak. Ben şimdi kadroya baktığım zaman Fenerbahçe'de evet bu sistem çok iyi bir sistem. Bunu ikinci yarı gördük. Ama oyuncuları yerinde oynatırsan, yani oyuncunu domine gibi yerinde oynatırsan, bu sistemde Talisca'yı buraya koyduğun zaman ikilinin arkası, Dzeko'nun arkasında ne kadar etkili olduğunu ve fiziksel olarak daha yetersiz olmasına rağmen 45 dakikada oyunun önüne geçti.
Ben bu akşam
Yine de
Buradaki evet 10 numara performansı gördük.
ilk kez bir 10 numara performansı gördüm.
Kaldı ki Osayi gibi oyuncum var. Bugün Osayi ya neden oynatmadın beni mesajı verdi mesela.
doğru.
Senin burada ikinci yarı bak. Göztepe maçında ne yaptık biz? Göztepe maçı 4'lüye dönüyorsun. 12 dakikada 3 gol buldun yine.
Üçlüydü, dörtlüye döndü.
Bu maçta da ikinci yarı yine oyun anlamında ben buradaki en kızdığım nokta Amrabat olayıdır ya da Tadic olayıdır. Burada daha kreatif oyuncular var. Yani daha aktif, daha hızlı geçiş oyunu oynayabilen Oğuz var. Kostić evet belki dinlendirmiş veya yabancı statüsünden kadroya almamış olabilir. Bakıldığı zaman Dzeko gibi oyuncu var, tartışılıyor ya. Dzeko hem oynayan hem oynatan bir oyuncu. Sana burada pozisyon yaratan Fred'le Szymański ikinci yarı yan yana geldiği zaman ne kadar güvenli oynadıkları farkında mısınız? Şimdi az önce Fenerbahçe muhabiri arkadaşımız dedi ki Fred'in performansı neden bu kadar iyiydi? Yani hep böyle olması gerekiyor. Abi Fred gerçekten Szymański ile beraber oynasa inanılmaz kreatif bir oyuncu haline geliyor. Ama bu geniş alanlarda Fred olmuş, Zidane olmuş, Messi olmuş oynayamaz. Burada baktığımızda ön alan baskısı yapan, kazandığı toplarda dikine oynayabilen, ikinci yarıdan özellikle çok çabuk atağa gidebilen, atağı sonlandırabilen bir Fenerbahçe izledik. Ya bunu görüyorsun. Göztepe maçında görüyorsun Mourinho olarak. 35 milyon tane taraftar var diyor, teknik direktör var diyor. Ya bunu bütün taraftar görüyor zaten. Bizim üçlüyle bilmem neyle vakit geçireceğimize şampiyonluk gider. Bizim oynayabileceğimiz en kreatif takım bu. Baktığın zaman oyuncu değil. Her burada bir de değişkenlik de yaparsın. Maxim'i oynatırsın, İrfan Can'ı oynatırsın, Oğuz'u oynatırsın. Forvet'te işte Dzeko mu sakat, El Nesri'yi oynatırsın. Buradaki bu üçlü, yani baktığın zaman şu üçlüyü söylüyorum.
Fenerbahçe'nin kadrosu geniş.
Fred, Szymański, Talisca üçlüsü belki Türkiye'nin en iyi orta saha üçlüsünden bir tanesidir. Yani bu oyuncu grubu sana hem oyun...
Torreira, Lemina, Sara'dan iyi mi?
Bence daha iyi. Çünkü daha kreatif, daha böyle gole, hücuma daha yakın oyuncular bunlar. Yani bir büyük takımdaki olması gereken orta saha. Biz bunları...
Hangi? Fred Amrabat Szymański mi?
Hayır. Fred, Szymański, Talisca.
Evet, Szymański, Talisca.
Fred Szymański Talisca.
Çünkü Talisca. Yani bu üçlü gerçekten Fenerbahçe'nin olması gereken üçlüsüdür. Yani baktığın zaman burada yeri geldiği zaman Kostić oynayacak. Yeri geldiği zaman Mert burada oynar. Burada kimi oynatırsan oynat. Bu ikili çok önemli stoperlerinde. Bunlar değişmeyecek. Bu ikili değişmeyecek. Sen her zaman oyunu çıkartırsın. Oyunda pozisyonu da bulursun. 4 tane gol atmak kolay değil Trabzon'a. Kaldı ki Trabzon neden kötü? Bunu söyleyeyim. Trabzon'un Göztepe maçı bir hafta öncesinde ilk yarı inanılmaz oynayan Trabzonspor gücü yetmiyor. Fiziksel olarak düşüş. İkinci yarılar performans olarak aşağıya düşüyor. Fiziksel olarak ne kadar düştüğünü görebildik. Burada Trabzonspor'un yani yaptığı oyun sisteminde ikinci yarı neden tutmadı? Burada oyuncu faktörleri de var. Şimdi sen mesela biz mesela bir Osimhen'e 3 tane adam veriyoruz ya, Talisca oyuna girdiği zaman sen de tedirgin oluyorsun oyuncu olarak. Maxim'in inanılmaz dribling yapıyor, inanılmaz bekin üstüne gidiyor. 2 kişiyi 3 kişiyi adam eksiltiyor.
Kart aldırıyor.
E ne yapacaksın? Ben mesela bek oynuyorum. Maxim varken ben çıkış yapar mıyım? Seni ister istemez geriye itiyor. Ve topun sana sende olmasını sahipleniyorsun yani bu.
Yalnız bir şeyi unutmayalım. Maxim'inle ilgili evet bu özellikleri var. Adam geçme özelliği defalarca sağa sola çekip yatırıp kaldırıp bugün tek farkı sonuca tesir edebilen bir hale geldi.
Ama bugün tek farkı ne biliyor musun? Tesir etmesi.
Bugüne kadar ne konuştuysak onları da inkar etmememiz lazım.
Evet. Tersini yaptı. Tersini yaptı. İnanılmaz. Yeri geldiği zaman oynaması gereken yerde o oynadı.
Evet.
Biz Maxim...
Gol vuruşu da yaptı. Uğurcan çok iyi çıkardı.
Aynen. Maxim'den biz bunları bekliyoruz.
Peki Oğuz'u kesecek mi sezon sonuna kadar?
Ya Oğuz'u kesmeyecek.
Oğuz'u nerede oynatacak?
Oğuz'u burada oynat. Osayi'yle Oğuz'u oynat.
Bu Mourinho Tadic aşkı ne olacak abi?
Ya bak Oğuz. Ya ben Tadic, yani Tadic'i, ben Mourinho'ya yalvarıyorum ya, Tadic'i oynatma.
Hay
Tadic'i 10 dakika 15 dakika oynatabilirsin.
Kostic'i de mesela Tadic yüzünden ya da yabancı sayısı yüzünden kadroya almadı.
Evet. Evet. Evet.
Ya
Buradaki en önemli şey Maxim'in geri gelmiyor.
Amrabat'ı kes abi.
Ondan vazgeçmiyor.
Evet, üçlü oynarsan Maxim'den yararlanamazsın. Yani kadronun içinde de bulamazsın Maxim'i. Defansif anlamda çok etkin bir adam değil. Ofansif olarak etkin bir adam. Sana topu götürüyor buraya.
Ama önündeki adam beki çıkarmıyor.
Ama burada Mert Müldür'ü oynadığın zaman ben Mert Müldür'üm.
Korkudan. Evet.
Ben Maxim'in ileride iş yapsın diye elimden gelen bütün mücadeleyi defansif anlamda gösteririm. Yani Maxim bana sadece böyle oynasın mesela.
Peki o zaman senin biraz önceki söyleminden dolayı Trabzonspor'un genel anlamda maçların ikinci yarısındaki düşüşü bugünkü sonucu hazırlayan bir durum muydu?
Evet.
Fenerbahçe'nin performansı mı çok öne çıktı?
Buradaki en büyük performans Osayi'nin Bir bekin ne yapması gerektiği halde ileri çıkıp penaltı alması. Ve artık yani bunun dönüşü yok. Burada puan kaybettiğin takdirde artık yani burada Ali Koç da sallanır, Mourinho da sallanır. Buradaki içeride ne geçtiyse bütün stat, ben burada Fenerbahçe taraftarını özellikle tebrik etmek istiyorum.
Bütün stat zaten istifa diye bağırdı.
Ne dedim sana dün?
1-0. Evet Melih abi içeride söylüyorum. 1-0 geridesin ve ikinci yarı hiçbir homurdanma olmadan ve takıma öyle bir destek verdiler ki ve buna takım cevap verdi. Hem oyun olarak hem görsel olarak hem atılan goller olarak hepimiz mest olduk. Ben ilk defa bir maçta ikinci yarı çok rahat rahat izledim. Ya bu görsel, bu diziliş benim futbol anlayışım. Yani benim bu futbol anlayışım. Dün de size söyledim. Ben burada mesela Skriniar'le Çağlar'ı mı oynatacaksın? Burada Kostic'i oynat, Osayi'yi oynat, Fred, Szymański, Talisca. Ya bu takımı kim tutar? Ve senin yedek kulübende kreatif oyuncu sayın da artıyor, hamle yapacağın oyuncu sayın da artıyor. Üçlü oynadığın zaman o sistemde bulamıyorsun o oyuncuları eğer.
Ama senin bu oyuncularının hiçbirisi Djiku haricinde tüm sezon boyunca sakat değildi.
Aradaki fark bu.
Kadrondaydı. Üstelik 7 tane de çok iyi oyuncunu bir önceki maçtan dolayı rotasyon adı altında dinlendirdim bugün. Ama bu kadroları sahaya çıkartmadın.
Çıkartmadın.
Evet.
Zorda kaldığı zaman dörtlüye dönüyor.
Bir de Oğuz abi Fenerbahçe şuna karar vermek zorunda. Şimdi bakıyorsun Real Madrid'in yıldızları Vinicius'la Mbappe abi. Barcelona'da Yamal. Aldıkları anda topu hemen o oyuncuları arıyorlar. Arjantin'de Enzo Fernandez, McAllister, De Paul. Alıyor topu hemen Messi'yi arıyor. Portekiz'de Ronaldo'yu. Abi Fenerbahçe'nin yıldızı Talisca abi. Tamam mı?
Ya bu kadar basit.
Bu kadar basit. Senin en büyük sorunun ne abi?
Şu an o.
Finali yapamıyorsun değil mi?
Kilit çözen oyuncu yani.
Kardeşim dünyanın en iyi final yapan adamlarından bir tanesi Talisca.
Ya zaten bir şey söyleyeyim size. Son o 3. goldeki vuruşu var ya.
İnanılmaz. Abi zaten
İddia ediyorum. Dünyada bu vuruşu yapacak kaç tane oyuncu vardır sayılır yani.
ve bir de zaten bu oyuncu Atakan geldiğinden ve Beşiktaş'ta ben de karşılıklı oynadım. Anlatıyor. Bu oyuncu böyle bir oyuncu. Gelip şut arıyor. Yani bir fırsat bulsa çakacak.
Bir de 10 sene önce de böyle. Talisca zaten sahada yoktur.
Bir de size bir soru soracağım. Melih abi.
Gezinir.
Aynen.
Gezinir ama bir çıkar sahneye gol atar. Abi finali yapıyor bu herif. Bir de mesela bir iki pozisyonda hemen pası atacağım sana. Osayi mesela sağda topu aldı. Solda boş Talisca'ya atmadı. Tadic bir pozisyonda boş atmadı. Kardeşim o takımın yıldızı Talisca. Mourinho da bunu söylemeli oyunculara. Gördüğünüz anda Talisca'yı topla buluşturacaksınız.
İspat
Bu kadar
Bir de
etti zaten.
basit. Siz.
dün söyledin ya, Talisca Beşiktaş'ta oynarken bir tarafta Babel, bir tarafta Quaresma, önde Abubakar, arkada da deli gibi koşan Atiba,
Tabii.
Aynen öyle.
Bak Dzeko inanılmaz sana fırsatlar sunar Talisca anlamında.
Oğuzhan.
Çünkü alverleri çok iyi Dzeko'nun.
Çok iyi.
Talisca'nın istediği bir santrfor baktığı zaman. Ben bir de bir şey soracağım. Çok merak ediyorum.
Bu kadroyu son şansı çünkü Fenerbahçe'nin kaybettiği takdirde ya da berabere kalktı şampiyonluk gidiyor. Bu kadroyu acaba yönetim zorunlu olarak dörtlü oynatacaksın dedi mi acaba? Bu Mourinho'nun kararı. Çünkü inat ve inadından hiç vazgeçmiyor.
Serkan,
Çünkü bunu kupa maçında da 2-0 geriye düşmüşsün, 3-4 tane pozisyon vermişsin ve hala inat olarak ne oyuncu değiştirdin ne sistemi değiştirdin.
Ben şahsen yönetimin dahil olduğunu düşünmüyorum.
benim
Bak ben dahil olduğunu düşünüyorum abi.
Ben onu düşünmüyorum ama bizim sevgili Efecan Öztaş bir soru sormuş Jose Mourinho'ya. Bir ara Tadic hata yapmaya başlayınca İrfan Can Kahveci tezahüratı başladı ya.
vardı, evet.
Efe çok güzel, aferin abicim, güzel bir soru sormuş. Demiş ki Jose Mourinho, İrfan Can Kahveci'nin adının bağırılmasından dolayı çok mutluyum. Elbette bunu her oyuncuya yapmadıkları için üzgünüm. Ama taraftarlar oyuncuyu destekleyince ben mutlu oluyorum. Fenerbahçe'nin minimum 35 milyon teknik direktörü var. Yani 35 milyon taraftarımız var. Ancak sadece bir teknik direktör karar veriyor. Bu karar doğru veya yanlış olabilir ama dediğim gibi bir kişi karar veriyor. Stadyumda oyuncularımın adlarının bağırılıyor olması benim farklı karar vermemi sağlayacak değil. İrfan Can Kahveci de İsmail Yüksek gibi sezon içinde çok problem yaşadı. Ufak problemler yaşadılar ama bu hafta da yaşadılar. Dünkü antrenmanda da adım adım takıma katıldılar. 35 milyon taraftarımız bu tarz şeyleri bilmiyor ama bir kişi biliyor. İrfan Can Kahveci ile ilgili aferin, çok güzel bir soru Efe'cim.
Güzel soru.
Yani bazen böyle görüyorum, onu da bir dipnot, maçtan sonra cep telefonundan alıp maç öncesinde yazdığı soruyu teknik direktöre soran muhabir genç kardeşlerim var. Aferin Efe, iyi pişiyorsun.
Ben peynir çok seviyorum.
Tamam.
Peyniri çok seviyorum. Kaşarı çok severim. Eski kaşarı daha çok severim. Roquefort harikadır. Mourinho'yu dinleyince aklıma peynir geldi nedense. Eski kaşar falan geldi.
Benim aklıma bizim Yusuf Kaya Şahin geldi abi.
Aa.
Yusuf da bizim çok iyi tedavi ediyor.
Öyle mi?
Mourinho da çok iyi tedavi ediyor abi.
Şu an mesela şimdi mesela Mourinho'nun söylemleri beni etkilemedi mesela.
Vedat Milor telefon attığımızda.
Beni etkilemez.
Beni de etkilemedi.
Çünkü İrfan Can Kahveci taraftar da biliyor bu takımda oynaması gereken bir oyuncu. Baktığın zaman yer bulması gereken bir oyuncu.
Bulsana bir yer ona.
Amrabat'ın olduğu yerde İrfan Can affedersin
Sen var ya bu Amrabat'a öyle takıksın ki.
Taktı taktı.
ya nasıl takık olmayayım ya? Bak ilk yarı bu takım bu kadar kötü oynuyorsa bu adamın orta sahada oynayışından dolayı.
Sezon başından beri.
Bunu ne zaman biz geri attığımız zaman ne güzel işte geride sadece önünü görüyor değil mi? Ama bu ortada olduğu zaman abi topla bir çıkışı var böyle. Yani o kadar yavaş ki ya.
Nasıl nasıl?
Nasıl penguen gibi yaptın?
Abi ben yani
Amrabat nasıl çıkıyor?
Yapsana şunu.
böyle çıkıyor, böyle gidiyor topla beraber. Anladın mı? O kadar yani bak gerçekten bak anlatamıyorum.
Penguen gibi ya.
Bak çok iyi insan olabilir.
O yüzden stoperlerin arasına gömülüyor.
Çok iyi anlattın. Bence çok iyi anlattın. Anlatamıyorum diye bence çok iyi anlattın.
Orta sahada yapamadığı için mi
Penguen.
Orta sahada yapamadığı için evet bu topu hep geri oynuyor.
stoperlerin arasına gömülüyor? Fred de Allah'tan bugün iyiydi de.
Biz yani Fred çok iyi oynadı.
İnanılmaz. Fred'in iyi oynamasının tek sebebi dörtlü olması. Çünkü arkaya bakmıyor Fred. Yani hem defansif hem ofansif olarak önemli rol alıyor.
Ha, kaptırırsam özgüvenli.
Özgüven. Burada mesela üçlü oynadığı zaman Fred mecbur bu kanat oyuncuları çıktığı zaman Fred buraları kapatmak için mesafe kat ediyor. Bu mesafeyi hücum anlamında sen gol atma anlamında mı harcarsın bu mesafeyi? Yoksa defansif ama adamın peşinde kovalamakla mı harcarsın?
Fred'in yanında İsmail oynasa daha iyi oynar biliyor musun?
İsmail'le Fred bak.
%100.
Çünkü
Daha iyi oynar.
%100.
Amrabat'a verilen şans İsmail'e verse de şu an Real Madrid'de oynuyordu.
Bir de şu an görünen köy <laughs> Serkan, görünen köy bundan sonra geride kalan 8 haftada ters bir şey olmazsa Talisca'lı bir 11 göreceğiz. Bu bağlamda özellikle defansif güçlülüğü, defansif gücü daha iyi yapabilmek için İsmail'e muhtaç olduğunu düşünüyorum Mourinho'nun.